Hafta sonunda Luna Park'a eğlenmeye giden Zeliha, Fatih, Belma, Oğuz ve Zeynep adlı 5 arkadaşla ilgili olarak bilinenler şunlardır. Arkadaşlardan 3'ü atlı karıncaya, ikisi dönme dolaba binmiştir. Zeliha ile Oğuz aynı oyuncağa binmiştir. Şöyle diyelim mi? Şuraya at dedim, atlı karınca. Buraya dön dedim, dönme dolap. Şöyle bir tablom olsun. Atlı karıncaya 3 kişi binecek. Tablo oluşturarak çözerseniz çok kolay olur. Diğerine 2 kişi binecek. Zeliha ile Oğuz aynı oyuncağa binmiştir. Fatih ve Zeynep'in bindiği oyuncaklar aynı değildir. O zaman buraya Fatih veya Zeynep, duruma göre de buraya Zeynep veya Fatih binecek. Bakın Zeliha ile Oğuz aynı oyuncağa binmiş ise arkadaşlar, dönme dolaba binemezler. Dönme dolapta bir kişilik yer var. Nereye binebilirler? Zeliha ile Oğuz atlı karıncaya. Geriye Belma kaldı. Belma'ya da bir tek yer dönme dolapta kaldı. Belma'yı buraya yazdım. Bakalım bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Fatih ile ilgili bir şey bilemem. Belma dönme dolap demiş. Kesinlikle doğru. Oğuz dönme dolap demiş. Kesinlikle yanlış. Zeynep atlı karınca demiş. Bilemem. Dolayısıyla cevabım Denizli arkadaşlar. Belma'yı kesinlikle dönme dolaba bindirmemiz gerekmektedir.